Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz bugün. Hemen tek hesaplaşmayla başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Brawl Stars bu video 100 like gelirse arkadaşlar Brawl Stars'ın ikincisi ve Brawl Stars TikTok videoları gelecek. Hemen bu kutuyla başlıyoruz. Burada da iki tane var. Evet. Burada birisi var. Bul var. Bu bizi alabilir. En iyisi kaçalım. Arkadaşlar şurada duralım. Arkadaşlar çok güzel Brawl Stars videoları gelecek. Şu El Primo'yu alabiliriz sanırım. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar bir de çift hesaplaşmaya girelim. Ya da arkadaşlar şu oynayalım. Kuşatma. Başlıyor. Başladı arkadaşlar. Birazcık internetim yavaş ama kusura bakmayın arkadaşlar. Öldüm. Kuşat. Evet, bizim robot çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar karşı takımın şöyle gördüğünüz gibi bir yeri var. Onu şey yapmalıyız. Şöyle bir ultimi atayım. Çok az kaldı onların. 62 can. Nit aldı beni. İlerliyoruz. Şunu da ben alayım.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, Dynamike'ı aldım diyecektim, alamadım. Evet, bizim kuşatma robotu gidiyor. Biz de saldıralım hemen. Yes be, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bir el daha oynuyorum. Şuradaki iki kutuyu almalıyım. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar yoruma yazsın. Ben oynuyorum diye. Leon var. Leon, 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 Leon. Aldı bizi ya. Leon çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Aldı bize. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.